Kalp Yarası dizimizin 25. bölümünde neler olacak arkadaşlar? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayşe ile Ferit'in nişanı yapılır ve eğer düğünde gölge düşecek olursa sebebinin mutlaka Ferit'in attığı silah yüzünden olacağını biliyoruz.
Samurai sword on my back.
Şimdi Ferit Şahin'in adamlarından aldığı silahı atmıştı.
Don't know how to act.
Mirza'nın Ayşe'ye nasıl aşık olduğunu ve Ayşe ve Ferit çiftimizi birleşmesini engellemek için neler yapacağını gördük Mirza'nın.
Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding.
Yani birdenbire Bahtiyar ve Mirza'nın planları devreye girerse sanırım herkes derinden sarsan olaylar olacak. Yaman'ın yerde yaralı olarak yatmasına gelelim. Hüseyin parasına el koyan Yaman'a zarar vermiş olabilir arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik.
Stop, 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 stop.
Daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.